Evet, bu kez sorumuza geometrik bir çözüm yapacağız. Estetik bir çözüm olduğu için ikinci bir çözüm e, yükleyeceğim. Şöyle önce eksenlerimizi bir çizelim, birim çemberimizi çizelim. Birim çember olduğu için yarıçapı bir birim olacak. dört x'lik bir açıya ihtiyacım var bu cos dört x'i, sin dört x'i ifade edebilmek için. Ee, yarıçap bir olduğu için şu mesafe de bir olacak. Bir dik üçgenimizi oluşturduk. Şimdi şu mesafeleri ben biliyorum birim çemberden. Yatay olan cos dört x, düşey olan sin dört x'e eşit olacak. Ee, yazalım onları da. Burada bir dik üçgenimiz var. Bundan sonrası. Şimdi e, iki x'lik açıya da ihtiyacım var. Çemberde açı özelliğinden. Burası dört x ise dört x'in gördüğü yay dört x'tir. E, ondan önce yarıçapın bir olduğunu biliyorum. Şu mesafeyi de bir yazalım. E, hepsi bir olduğuna göre bu sarı çizgiyle geçtiğim şurası ne olacak? bir eksi cos dört x eşit olacak. Şimdi e, bu yay dört x olduğuna göre bu yayı gören, hani eğer şöyle bir çizgi çizersem e, bu yayı gören çevre açının ölçüsü iki x olur. E, o zaman e, bir tane daha ben dik üçgen oluşturabilirim. Çapı gören çevre açı doksan derecedir. Şimdi şuradaki büyük dik üçgende hipotenüs uzunluğu iki olduğuna göre iki x'in karşısındaki uzunluk ne olacak? Sinüsün tanımı gereği iki çarpı sin iki x olacak. Buraya kadar tamamız. iki sin x, iki x'im var, bir eksi cos dört x'im var, sin dört x'im var. Şimdi bu uzunlukları bir şekilde birleştirmem gerekiyor. Benden şu istenmiş: bir eksi cos dört x, yani şu mesafe bölü sin dört x artı iki sin iki x. Şu iki mesafenin toplamı istenmiş. Ee, şimdi bu iki mesafeyi bir dik üçgenin kenarı yapmak istiyorum ben. Önce şunu da söyleyeyim. Bu açı iki x ise bu açı doksan eksi iki x'tir. Şu açımız da iki x olur. Eğer ben şu mavi çizgiyi getirir buraya taşırsam, şöyle bir çizgi çizersem ne olacak? İkizkenar bir üçgenimiz olacak. Çizelim onu hatta. O uzunluk da ikisinin iki x eşit olacak. Ee, ikizkenar üçgen özelliğinden iki iç açının ölçüsü dış açıya eşit olduğu için şuradaki dar açımız x derece olacak. Şimdi boyadığım üçgene yoğunlaşalım. Ee, x'in karşısında ne var? bir eksi cos dört x var. Bu bir eksi cos dört x dediğim şey x'in karşısı. E, komşu olan yer neresi? iki sin iki x artı sin dört x. Sin dört x artı iki sin iki x. Aslında burada ne var? Karşı bölü komşu oranlanmış. Bu da tan x değerine eşittir. Cevabımız B'dir. Şimdi alternatif başka bir çözüm daha söyleyeceğim de o çözümün işlemlerini yapmayacağım. Ee, sadeleştirme sorularında eğer istersem bu trigonometrik fonksiyonlarının limit kurallarını, e, türev kurallarını biliyor olsaydım Hopital kullanarak bunun limit değerini hesaplardım. Şöyle yapacaktım. X eşittir sıfırdaki limitine bakacaktım. E, sıfır bölü sıfır çıkacaktı.
E, sonucu sıfır bulacaktım. O zaman e, cevap ya A'dır ya B'dir diyecektim. Bir de aynısının x eşittir doksan derecedeki limitine bakacaktım. Yani pi bölü iki için aldığı limit değerine bakacaktım. Pi bölü ikide aldığı limit değerinin e, bir olmadığını görecektim. A'yı eleyecektim. B'yi işaretleyecektim. Limit ve L'Hopital kuralı kullanarak bu soruyu çözebiliyoruz. Tabi sinüs kosinüsün türev alma kuralları müfredattan kaldırıldığı için hani müfredat dışına da çok çıkmak istemiyorum. Haricen e, L'Hopital'ı bilenler isterlerse bu yoldan da kendileri çözebilirler.